Hayvan Çiftliği, George Orwell, Bölüm iki. Koca reis üç gece sonra uykusunda huzur içinde öldü. Meyve bahçesinin kıyısında bir yere gömdüler. Reis öldüğünde Mart ayının ilk günleriydi. Bunu izleyen üç ay boyunca bir sürü gizli etkinlik yürütüldü. Reis'in konuşması çiftliğin daha akıllı hayvanlarının hayata yepyeni bir gözle bakmalarını sağlamıştı. Öngördüğü ayaklanmanın ne zaman meydana geleceğini bilen yoktu. Böyle bir başkaldırıyı görebilecek kadar yaşayıp yaşamayacaklarını da bilmiyorlardı. Ama görevlerinin o güne hazırlanmak olduğunu açık seçik görebiliyorlardı. Ötekileri eğitme ve örgütlenme işi doğal olarak genellikle hayvanların en zekileri diye bilinen domuzlara verildi. Domuzların en yeteneklileri Bay Jones'un satmak için yetiştirdiği Snowball ve Napolyon adlı iki genç erkek domuzdu. Napolyon iri kıyım, sert bakışlı bir Berkshire domuzuydu. Daha doğrusu çiftlikteki tek Berkshire'dı. Pek konuşkan sayılmazdı ama istediğini söke söke almayı bilen biri olarak tanınırdı. Snowball, Napolyon'dan daha canlı, daha hayat dolu bir domuzdu. Hem ağzı daha iyi laf yapardı hem de daha yaratıcıydı. Ama kişiliğinin Napolyon kadar sağlam olmadığı söylenirdi. Çiftliğin erkek domuzlarının hepsi de besi domuzuydu. İçlerinde en ünlüsü Tombalak Squealer, yanakları yusyuvarlak, gözlerini sürekli kırpıştıran, şirret sesli, yerinde duramayan bir hayvandı. Parlak bir konuşmacıydı. Zorlu bir konuyu tartışırken bir o yana bir bu yana sıçrar, kuyruğunu hızlı hızlı oynatırdı. Nedendir bilinmez bu hareketleri çok inandırıcı olmasını sağlardı. Squealer için karayı ak yapar derlerdi. Bu üçü koca reisin düşüncelerini geliştirerek dört dörtlük bir öğretiye dönüştürmüşler, adına da animalizm demişlerdi. Haftanın birkaç gecesi Bay Jones uyuduktan sonra samanlıkta gizli toplantılar düzenliyor, hayvancılığın temel ilkelerini öbür hayvanlara anlatıyorlardı. İlk başlarda büyük bir ahmaklık ve vurdumduymazlıkla karşılaşmışlardı. Bazı hayvanlar efendimiz dedikleri Bay Jones'a bağlılığın bir görev olduğundan dem vuruyorlar, bazıları da Bay Jones bizi besliyor, o olmasa açlıktan ölürüz gibisinden salakça laflar ediyorlardı. Kimileri biz öldükten sonra olacakların bize ne yararı dokunur ki ya da madem bu ayaklanma nasıl olsa gerçekleşecek, bu uğurda çalışmışız çalışmamışız ne fark eder gibi sorular soruyorlardı. Domuzlar bu tür konuşmaların hayvancılığın ruhuna aykırı olduğunu kavratana kadar akla karayı seçiyorlardı. Soruların en ahmakçası ak kısrak Molly'den gelmişti. Molly'nin Snowball'a sorduğu ilk soru ayaklanmadan sonra da şeker bulabilecek miyiz olmuştu. Snowball hayır deyip kesip atmıştı. Bu çiftlikte şeker meker üretemeyiz. Kaldı ki şeker gerekmeyecek. Dilediğin kadar yulaf ve saman yiyebileceksin. Bu kez peki yeleme gene kurdele takabilecek miyim diye sormuştu Molly. Snowball, bak yoldaş demişti. Senin onsuz edemediğin kurdele köleliğin simgesidir. Özgürlüğün kurdelelerden çok daha değerli olduğunu kafan almıyor mu? Molly kabul derken pek inanmış görünmüyordu. Domuzlar evcil kuzgun Moses'ın yaydığı yalanların önünü almak için daha da zorlu bir savaşım vermek zorunda kaldılar.
Bay Jones'un gözdesi olan Moses, gammazın, dedikoducunun tekiydi ama ağzı iyi laf yapardı. Gene bir masal uydurmuştu. Sözüm ona Balbadem Diyarı denen gizemli bir ülke vardı. Bütün hayvanlar öldükleri zaman oraya gidiyorlardı. Moses'a bakılırsa bu ülke gökyüzünde bir yerde, bulutların az ötesindeydi. Balbadem diyarında her gün pazardı. Dört mevsim yonca biter, ağaçlar ve çalılar, kesme şeker ve keten tohumu küspesinden geçilmezdi. Gerçi hayvanlar gününü masal anlatmakla geçirdiği ve hiç çalışmadığı için Moses'dan nefret ediyorlardı. Ama gene de Balbadem diyarı masalına inananlar çıkmadı değil. Domuzlar onları böyle bir yer olmadığına inandırabilmek için az dil dökmediler. En sadık tilmizleri iki araba atı Boxer ve Clover'dı. Kendi başlarına düşünmekte epeyce zorlanan bu iki at, domuzları öğretmen belledikten sonra onların her dediğini tartışmasız benimsemiş ve olduğu gibi öteki hayvanlara aktarmışlardı. Samanlıktaki gizli toplantıları hiç kaçırmıyor, her toplantının bitiminde söylenen İngiltere'nin hayvanları şarkısında başı çekiyorlardı. Derken ayaklanma umulandan çok daha erken, herkesin beklediğinden çok daha kolay gerçekleşti. Bay Jones hayvanlara çok sert davranmasına karşın becerikli bir çiftçiydi ama son zamanlarda işleri bozulmuştu. Hele bir davada para kaptırınca umudunu iyiden iyiye yitirmiş, sağlığını bozacak ölçüde içkiye vermişti kendini. Bazen günlerce mutfaktaki koltuğunda aylak aylak oturuyor, gazete okuyup içkisini içiyor, arada sırada biraya batırdığı ekmek parçalarıyla Moses'ı besliyordu. Yanında çalışanlar tembel ve sahtekardı. Tarlaları ayrı kotlara bürümüştü. Binaların damlarının onarılması gerekiyordu. Çitler bakımsızdı. Hayvanlar doğru düz beslenmiyordu. Haziran gelmişti. Otlar biçilmeye neredeyse hazırdı. Bay Jones bir cumartesi gününe denk düşen yaz dönümünden hemen önce Willingdon'a gidip Kırmızı Aslan Meyhanesi'nde kör kütük sarhoş olunca çiftliğe ancak pazar günü öğle saatlerinde dönebildi. İşçiler sabah erkenden inekleri sağmışlar, hayvanların yemini vermeden tavşan avlamaya gitmişlerdi. Bay Jones eve döner dönmez oturma odasındaki kanepeye uzanmış, News of the World gazetesine göz atarken uyuyakalmıştı. Hava karardığında hala aç olan hayvanlar sonunda dayanamadılar. İneklerden biri boynuzuyla ambarın kapısını kırdı. İçeriye dalan hayvanlar yem kovalarından karınlarını doyurmaya koyuldular. Tam o sırada uyanıveren Bay Jones, dört işçisini de yanına alıp ambara koştu. Hep birlikte hayvanları kırbaçlamaya başladılar. Bu da hayvanların sabrını taşıran son damla oldu. Önceden hiçbir şey tasarlamamalarına karşın topluca zorbaların üstüne atıldılar. Jones da işçilerine dört bir yandan toz vurup çifte atıyorlardı. Hayvanları daha önce hiç böyle görmemiş olan adamlar ne yapacaklarını şaşırmışlar. O güne değin diledikleri gibi sopa atıp eziyet ettikleri hayvanların bu umulmadık başkaldırısı karşısında dehşete kapılmışlardı. Baktılar olacak gibi değil, korunmaya çabalamayı bırakıp tabanları yağladılar. Patikadan aşağı ana yola doğru yel yepelek koştururlarken hayvanlar da zafer çığlıkları atarak onları kovalıyorlardı. Bayan Jones yatak odasının penceresinden olup biteni görmüştü. Birkaç parça eşyayı toparladığı gibi bir heybeye sıkıştırıp çiftliğin arka yolundan savuşuverdi.
Moses da tüneyinden sıçradı, kanat çırpıp avazı çıktığı kadar bağırarak kadının ardına takıldı. Bu arada hayvanlar Jones ile adamlarını yola kadar kovalamışlar, beş kol demiri bulunan çiftlik kapısını arkalarında hızla çarpıp kapatmışlardı. Böyle daha ne olduğunu anlamalarına kalmadan ayaklanma başarıyla sonuçlanmış, Jones çiftlikten kovulmuş, beylik çiftlik onlara kalmıştı. Hayvanlar talihlerinin böylesine yolunda gittiğine bir süre inanamadılar. Önce köşede bucakta saklanmış bir insan olup olmadığını anlamak için bir araya toplanıp çiftliği çepeçevre dolaştılar. Sonra çiftlik binalarına koşup Jones'un uğursuz saltanatının son izlerini de yok etmeye koyuldular. Ahırların bitimindeki koşum takımlarının durduğu odanın kapısı kırıldı. Gemler, burun halkaları, köpek zincirleri, Bay Jones'un domuzları ve kuzuları iğdiş ederken kullandığı kıyıcı bıçaklar kuyunun dibini boyladı. Dizginler, yularlar, meşin göz siperleri, onur kırıcı yem torbaları, avluda çöplerin yakıldığı ateşe atıldı. Kamçılar da, kamçıların alevlere karıştığını gören bütün hayvanlar sevinç içinde hoplayıp zıplıyorlardı. Snowball, pazara gidildiği günlerde atların yelelerini ve kuyruklarını süsleyen kurdeleleri de ateşe attı. Giysi insanoğlunu çağrıştırır dedi. Kurdele de giysiden sayılır. Tüm hayvanlar çıplak dolaşmalıdır. Snowball'un bu sözleri üzerine Boxer da yazın kulaklarını sineklerden korumak için kafasına geçirdiği küçük hasır şapkayı kaptığı gibi ateşe attı. Kısa bir süre sonra hayvanlar kendilerine Bay Jones'u anımsatan ne varsa yok etmiş bulunuyorlardı. Napolyon kendisini yeniden ambara götürdü, herkese ikişer tayın mısır, köpeklere de ikişer peksimet dağıttı. Ardından İngiltere'nin hayvanları şarkısını baştan sona tam yedi kez söylediler. Gece inerken herkes kendi köşesine çekilip uykuya daldı. Dünyaya geleli beri hiç bu kadar rahat bir uyku çekmemişlerdi. Ama her zamanki gibi şafak vakti uyanıp da bir gün önce gerçekleştirdikleri görkemli başkaldırıyı anımsar anımsamaz hep birlikte çayıra koştular. Çayırın biraz aşağısında çiftliğin büyük bir bölümünü gören küçük bir tepe vardı. Hemen tepeye tırmandılar, sabahın duru ışığında çevreyi seyre daldılar. Evet, burası onlarındı artık. Göz görebildiğince önlerine uzanan her şey onlarındı. Bu düşünceyle kendilerinden geçerek hoplayıp zıplamaya, büyük bir coşkuyla havaya sıçramaya başladılar. Çiğ düşmüş çimenlerin üzerinde yuvarlanıyor, tatlı yaz otlarını koparıp yutuyor, kara toprağı eşeleyip havaya savuruyor, toprağın güzelim kokusunu içlerine çekiyorlardı. Sonra çiftliği baştan başa dolaşıp denetimden geçirdiler. Tarlayı, otlağı, meyve bahçesini, gölcüğü, koruyu dilleri tutulmuşçasına hayran hayran izlemekten alamadılar kendilerini. Sanki buraları daha önce hiç görmemişlerdi. Bütün bunların artık kendilerinin olduğuna hala inanamıyorlardı. Daha sonra sıra olup çiftlik binalarına döndüler. Çiftlik evinin kapısının önüne geldiklerinde soluklarını tutup durdular. Bu ev de onlarındı artık ama içeri girmeye korkuyorlardı. Derken Snowball ile Napolyon'un kapıyı omuzlayıp kırmasıyla hayvanlar birer el kol halinde içeri girdiler.
Ortalığı altüst etmemek için attıkları adımlara büyük özen gösteriyorlar, parmaklarının ucuna basarak odadan odaya geçerken seslerinin duyulacağından korkuyormuşçasına fısıldaşarak konuşuyorlar, İçerideki görkeme, kuş tüyü şilteli yataklara, aynalara, at kılından dokunmuş kumaş kaplı sedire, Brüksel halısına, Kraliçe Victoria'nın oturma odasındaki şömine rafının üstünde duran taş baskı portresine biraz gözleri kamaşarak, biraz da korka korka bakıyorlardı. Tam merdivenlerden inerken Molly'nin ortalıkta olmadığını fark ettiler. Birkaçı yukarı seyirtip odaları tek tek yoklamaya başladı. Evin en şık yatak odasının kapısını açtıklarında bir de ne görsünler? Molly, Bayan Jones'un tuvalet masasından aldığı anlaşılan mavi bir kurdeleyi omzuna tutmuş, ahmakça bir hayranlıkla aynada kendini seyretmiyor mu? Molly'yi fena halde azarlayıp evden çıktılar. Mutfakta asılı duran jambonlar götürülüp gömüldü. Bir de kilerdeki bira fıçısı Boxer'ın bir çiftesiyle parçalandı o kadar. Evde başka hiçbir şeye dokunulmadı. Hemen oracıkta oy birliğiyle bir karar alındı. Çiftlik evi müze olarak korunacaktı. Aralarında en küçük bir düşünce ayrılığı yoktu. Bu evde hiçbir hayvan yaşamamalıydı. Snowball ile Napolyon kahvaltıdan sonra hayvanları yeniden toplantıya çağırdı. "Yoldaşlar," dedi Snowball, "saat daha altı buçuk. Uzun bir gün bizi bekliyor. Bugün otları biçmeye başlıyoruz. Ama daha önce halledilecek bir işimiz var." Sonunda anlaşıldı ki iki domuz çöpler arasında Bay Jones'un çocuklarının bir okuma kitabını bulmuş, son üç ay boyunca bu kitaptan okuma yazma öğrenmişlerdi. Napolyon siyah ve beyaz boya kutularını getirdi, hayvanların başına geçerek onları ana yola açılan çiftlik kapısının oraya götürdü. Snowball da, ki en iyi yazan oydu, fırçayı iki toynağının arasına geçirip kapının en üstteki kol demirine yazılı Beylik Çiftlik adını karaladı. Yerine hayvan çiftliği yazdı. Çiftlik artık bu adla anılacaktı. Daha sonra çiftlik binalarına geri dönüldü. Snowball ile Napolyon bir merdiven getirtip büyük samanlığın duvarına dayadılar. Domuzlar üç aydır sürdürdükleri çalışmalar sonucunda hayvancılığın temel ilkelerini yedi emirde toplamayı başarmışlardı. Şimdi bu yedi emir duvara yazılacak, hayvan çiftliğindeki tüm hayvanlar bundan böyle hayatlarının sonuna dek bu değişmez yasalara uyacaklardı. Snowball merdivene güç bela tırmandı. Bir domuzun merdiven üzerinde dengesini bulması hiç de kolay değildir. Ve işe koyuldu. Squealer da birkaç basamak aşağıda boya kutusunu tutuyordu. Yedi emir katran kaplı duvara yirmi otuz metreden okunabilen iri beyaz harflerle yazıldı. Yedi emir. bir. İki ayak üstünde yürüyen herkesi düşman bileceksin. iki. Dört ayak üstünde yürüyen ya da kanatları olan herkesi dost bileceksin. üç. Hiçbir hayvan giysi giymeyecek. dört. Hiçbir hayvan yatakta yatmayacak. beş. Hiçbir hayvan içki içmeyecek. altı. Hiçbir hayvan başka bir hayvanı öldürmeyecek. yedi. Bütün hayvanlar eşittir.
Emirler büyük bir özenle yazılmıştı. Dostun tost diye S'lerden birinin ters yazılmış olması dışında hiçbir yazım yanlışı yoktu. Snowball herkes anlasın diye emirleri baştan sona yüksek sesle okudu. Hayvanların hepsi de kafalarını sallayarak emirler karşısında boyunlarının kıldan ince olduğunu belirttiler. En akıllı olanları ise hemen ezberlemeye başladı. Snowball boya fırçasını yere atıp haydi yoldaşlar diye bağırdı. Doğru tarlaya. Harmanı Jones ve adamlarından daha çabuk kaldırmanın onurunu yaşayalım. Ama tam o sırada bir süredir gergin görünen üç inek böğürmeye başladı. Sütleri yirmi dört saattir sağılmamış olduğundan memeleri patladı patlayacaktı. Domuzlar biraz düşündükten sonra kovaları getirttiler. Ön ayakları bu işe yatkın olduğu için ustalıkla sağdılar inekleri. Çok geçmeden kovalar köpüklü kaymaklı sütle dolmuştu. Hayvanların birçoğu sütlere ağızları sulanarak bakıyorlardı. İçlerinden biri bu kadar süt ne olacak diye soracak oldu. Jones bazen yemimize süt katardı dedi tavuklardan biri. Bunun üzerine Napolyon kovaların önüne geçerek sütü kafanıza takmayın yoldaşlar diye bağırdı. Gereği yapılır, merak etmeyin. Hasat daha önemli. Snowball yoldaş başı çekecek. Ben de birazdan geliyorum. İleri yoldaşlar. Hasat bizi bekler. Hayvanlar sürü halinde tarlaya varıp hasadı kaldırmaya koyuldular. Akşam geri döndüklerinde sütlerin ortadan kaybolmuş olduğunu fark edeceklerdi.